Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugünkü podcast bölümümüzde Bedii Faik'in unutulmaz eseri, E. Pablo'nun Gülüşü'nü ele alacağız. Bir köyde geçen bu derin ve etkileyici hikaye, mizahın gücüyle siyasal taşlama ve toplumsal eleştiriyi birleştiriyor. Toplumsal dayanışma, adalet, liderlik ve halkın gücü gibi evrensel temaların işlendiği bu eser, hem düşündürücü hem de eğlenceli bir anlatıya sahip. Şimdi sizi Tekelonya'nın kurgusal dünyasına götürelim. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Pontino, Tekelonya'nın küçük bir köyü. Yeşil tarlalar, bereketli topraklar ve sıcak bir topluluk, buranın dokusunu oluşturuyor. Ama bu köy, sadece doğasıyla değil, içinde dönen siyasal çekişmelerle de dikkat çekiyor. Hikayenin merkezindeki Pontino köyü, aslında tüm hikayeyi anlamamızı sağlayan küçük bir dünya. Burada herkes birbirini tanıyor, herkesin bir rolü var. Köylüler çalışkan, dayanışmacı ve geleneklerine bağlı insanlar. Ancak bu huzurlu ortam, Tekelonya'daki siyasi kargaşa ve köye kadar ulaşan siyasi çekişmelerle sarsılıyor. İşte tam da bu ortamda, köyün güçlü lideri Pablo'nun hikayesi başlıyor. Pablo, Pontino köyünde Özgürlük Partisi'nin lideri. Tarımsal üretim yapan bir köyde, Pablo sadece bir politikacı değil, aynı zamanda halkın içinde olan bir çiftçi, bir lider ve bir yol gösterici. Çalışkanlığıyla, adaletiyle ve samimiyetiyle köylülerin sevgisini kazanmış. Halkın sorunlarını çözmek için birebir çalışan bir lider olarak, toplumsal güvenin ve dayanışmanın simgesi haline geliyor. Ama Pablo'nun hikayesi sadece bir lider olarak değil, aynı zamanda bireysel zorluklarla nasıl mücadele ettiğini de gösteriyor. Siyasal baskılara ve kaosa rağmen, Pablo'nun kararlılığı halkına güç veriyor. Pablo'nun karısı Conchita, hikayenin manevi boyutunu temsil ediyor. Rüyalar, semboller ve derin sezgilerle, Conchita sadece Pablo'nun yanında duran bir eş değil, aynı zamanda onun için bir yol gösterici. Conchita'nın bir rüyasında gördüğü öküz sembolü, eserin kilit noktalarından birini oluşturuyor. Bu rüya, sabrın ve akıllıca hareket etmenin önemini simgeliyor. Conchita'nın mizahi ama bilgece sözleri, hikayeye hayat ve derinlik katıyor. Pablo'nun sıkıntılı anlarında ona cesaret veren ve yön gösteren bir karakter olarak, eserin tamamlayıcı unsurlarından biri. Pontino'da her şey Pablo'nun liderliğinde huzurlu gibi görünse de, köydeki siyasi çekişmeler huzuru tehdit eder. Özgürlük Partisi ve Komünist Parti arasındaki gerilim, köyün küçük dünyasına büyük sorunlar getirir. Özellikle Rezi Lopez liderliğindeki Komünist Parti, köydeki düzeni bozmak için her fırsatı kullanır.
Bir gün köy meydanında Komünist Parti'nin astığı "Kahrolsun Özgürlük Partisi" e yazılı pankart, Pablo'nun sabrını taşırır. Pablo, bu pankartı elleriyle yırtarak liderliğinin ve halkına olan bağlılığının bir kez daha altını çizer. Hikayede bir dönüm noktası, Tekelonya'da ordunun darbe yapmasıyla yaşanır. İktidar partisi devrilir ve askeri yönetim ilan edilir. Bu olay, köyde büyük bir endişe ve belirsizlik yaratır. Halk, darbenin etkilerini anlamaya çalışırken, Pablo'nun liderliği yeniden sınanır. Darbe sırasında Pablo, halkına sakin kalmayı ve sabırlı olmayı öğütler. Bu süreçte, köydeki dayanışma daha da güçlenir. Halkın Pablo'ya duyduğu güven, köyün ayakta kalmasını sağlar. Bedii Faik, eser boyunca mizahi bir üslupla ağır eleştiriler yapar. Radyo, hikayede özellikle dikkat çeken bir metafordur. Köy halkı için radyo, şehirden gelen siyasi baskıların ve propagandaların bir sembolüdür. Pablo'nun radyoya karşı alaycı tavrı, köy halkının dış dünyayla olan karmaşık ilişkisini temsil eder. Ayrıca, Pablo'nun gülüşü, eserin en önemli metaforlarından biridir. Bu gülüş, zorluklara karşı bir direnişi ve umudu simgeler. Pablo'nun gülerken betimlenmesi, onun liderlik gücünün ve halkın umudunun bir yansımasıdır. Pablo'nun gülüşü, adalet, liderlik ve toplumsal dayanışmanın önemine dikkat çeker. Eserde, halkın gücü ve bireyin topluma olan sorumluluğu ustalıkla işlenmiştir. Bedii Faik, mizahi bir dille, siyasal yozlaşma, birey hakları ve demokrasi kavramlarını sorgulatır. Eser, sadece bir hikaye değil, aynı zamanda toplumsal bir aynadır. Mizahın gücünü kullanarak ağır eleştiriler yapan Bedii Faik, okuyucuyu hem eğlendirir hem de düşündürür. Sevgili dinleyiciler, bugün sizlere Bedii Faik'in Pablo'nun Gülüşü adlı eserini anlattık. Bu eser, liderlik, toplumsal dayanışma ve siyasi eleştiriyi mizahi bir dille birleştirerek edebiyatımızda önemli bir yer edinmiştir. Sevgiyle ve umutla kalın.